جنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar programındasınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim bu imkanı bize tanıdığı için. Hepsinin yolcusunu hayrına gitsin. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
İşten geldim, çok güzel sofraya oturdum. Allah razı olsun.
Ailecek Esenyurt Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar programındasınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani gayet güzel bir şenlik. Aslında insanların kaynaşması için çok güzel bir ortam yani. Çünkü şu günde yani bir insan düştüğü zaman kimse dönüp bakmıyor. Hani yerden kaldıran olmuyor yani. Ama böyle insanların kaynaşması çok güzel oluyor.
Her sene bunu Necmi Kadıoğlu bize yaşatıyor. Mutluyuz, huzurluyuz. Allah razı olsun ondan.
Mahalle
Allahümme ec'al nimetehum devletehum daima, evladehum alimen saliha ve la tusallit aleyhim zalima. Allahümme zid ve la tenkus ni'meten kesira bi hurmetil Fatiha ma salavat. Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Bu rahmet ayının yedinci günündeyiz. Esenyurt vatandaşları her gün...
Yedi gün oldu mu ya?
Oldu başkanım.
Hay maşallah.
Esenyurt vatandaşları her gün farklı mahallede gönül sofrasında buluşturuyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi tabii sokaklarda komşular buluşturuyoruz. Asıl bunun maksadı bu. Komşular kendileri bir araya gelemiyorlar ama biz sofra kurunca hadi gelin bir araya diyoruz. Onları bir araya getiriyoruz. Burada beraber Ramazan'ın iftarını açıyorlar. Ramazan'ı idrak edip yaşıyorlar. Asıl olarak yaşamak ve idrak etmek. Dolayısıyla biz de bu e, komşuların bir ve beraber olarak iftar açmasından e, keyif duyuyoruz. Ülkemiz adına seviniyoruz.
Allah kabul etsin başkanım.
Amin.
İyi
Sağ olun.